Ya, tamam iyi o zaman haberleşiriz ya. Tamam konuşuruz. Bay bay. Yönetmen bey, bu akşam ne yapıyorsun?
Planım yok.
He, çıkacak mısın? Var mı bir şey?
Bilmem, çıkalım mı?
Ha, ya haberleşelim o zaman. Konuşuruz.
Şey, çıkacak mıyız?
Haberleşiriz ya. Konuşuruz bakalım. Tamam görüşürüz.
Alo? Süper abi. Bu akşam mı? Onlar da mı geliyor? Çok ünlü onlar ya. Şey, pardon abi. Teyi, akşama planın var mı?
Yok daha yapmadım.
Süper. Ya akşama kargom gelecek de alabilir misin?
Haberleşiriz ya.
Abi süper. Akşam sekizde tamamdır. Haberleşiriz.